Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok va-, e, çok fazla boyutlu videoları nasıl böyle en aşağıya indirebiliriz? Yani şöyle söyleyeyim, üç yüz megabaytlık ya da dört yüz megabaytlık bir videoyu elli megabayta, altmış megabayta nasıl indiririz? Hem de bunu program yoluyla hem de çok hızlı bir şekilde Android'lerde, yani telefonlardan nasıl yapılıyor onu göstermiş olacağım arkadaşlar. Şimdi, e, hemen Google Play'e giriyoruz. Buraya video boyutu küçültme yazıyoruz. Bununla ilgili karşınıza bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Program çıkıyor. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Hepsinde sıkıntısız işe yarıyor. Ama ben, e, bunu indirdim ve bunu tavsiye ederim size. E, çünkü bu daha işlevsel. E, size seçenekler de sunuyor ayrıca. O da var. Video sıkıştırıcı, hızlıca video optimize et diye bir tane program arkadaşlar. Biz bunu indirdik, açalım. Benim daha önce çekmiş olduğum bir tane ekran videom vardı arkadaşlar. Bunun boyutu yüz yirmi sekiz megabayttı. Ee, ben bu yüz yirmi sekiz olan megabaytlık videoyu yani bir elli megabayta, otuz megabayta, hatta belki de yirmi megabayta düşüreceğim. Bakalım. Tıklıyoruz. Burada en altta işleme başla diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu videoyu tercih etmemin sebebi şimdi şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Benim çekmiş olduğum video bin seksene iki bin üç yüz piksel çözünürlüğünde ve toplamda yüz yirmi sekiz megabayt. Benim peki bunu düşürebileceğim hangileri var? Ee, düşük kalite on iki megabayt, on yedi megabayt ve yirmi dört megabayt. yirmi dört megabayt yüksek kalite ama bakın yani düşünün yüz yirmi megabayttan yirmi dört megabayta çok devasa bir yüz megabaytlık aradaki yok oluyor. Bunu biz yirmi dört megabayt ya da orta megabayt, orta kalite yapalım. Videoyu sıkıştır diyoruz arkadaşlar ve işleme başlıyor. Bu esnada beklememiz gerekiyor. Hiçbir yere dokunmadan. Yani, e, gerçekten şöyle düşündüğümüzde, e, nasıl diyeyim size? Yani yüz yirmi, e, megabaytlık bir videonun yirmi megabayta kadar düşmesi gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Ama, e, bu tür bu işlemler kimin işine yarıyor? Şu zaman, şu dönemde, işte pandemi döneminde öğretmenler öğrencilerine ödev veriyor, video atması gerekiyor, sisteme video yüklemesi gerekiyor. O altmış megabayt, üç yüz megabayt olduğu için yükleyemiyor ve bu konuda öğrenciler çaresiz kalıyor. Halbuki her şey elinin altında. Bunu, e, nasıl diyeyim size? İşte bu programlar aracılığıyla bunun böyle üç yüz megabaytı otuz megabayta, altmış megabayta düşürerek kolayca sisteme yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size büyük bir nimet, e, gerçekten. Bekliyoruz.
Bakalım, e, iki videomu da karşılaştıracağım arkadaşlar. İkisinin de kalitesi aynı mı? Ben biraz orta kalite yaptım ama yani o da çok fazla bozulmaması gerekiyor. E, sonuçta ben bunu sisteme yükleyeceğim. Bu bilgisayar üzerinden de oluyor arkadaşlar. Bilgisayarın kendi hiçbir program indirmeden onun üzerinden oluyor ama onun da kırpma olayından dolayı oluyor. O biraz daha zahmetli. Onu da ilerleyen günlerde göstermeyi planlıyorum inşallah. Ama şu an işin, işinize en hızlı yarayacak şekilde telefon arkadaşlar. Evet, bitmesini bekliyoruz. Yani videomun daha hızlı olmasını bekliyordum ben. Ama dört dakikayı geçti. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü sistem yavaş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diyor ki eski boyutu yüz yirmi megabayt olan bir video, e, video artık diyor yirmi megabayt oldu diyor. Hemen biz bunu görmemiz gerekiyor. Nerede bu? Şöyle tıklayalım arkadaşlar. Videolar. Tıkladığımız anda gördüğümüz gibi arkadaşlar bizim buradaki videomuz tam, e, yüz yirmi yedi megabayt. Gerçekten olduğu gibi. Peki ben bunu nereye düşürdüm arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Ee, neredeydi bu? Neredeydi? Biz yanlış yere girdik. Yerel yaparım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bir videom. Buradaki, e, yirmi üç dört megabayt, buradaki olan yüz yirmi sekiz megabayt arkadaşlar. Açalım kalitesi olarak. Şöyle ilerletelim.
Anda bunlar videoyu çekiyor ama boyutu fazla olduğu için
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada orijinal videom. Yani hemen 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 değil, öyle yani yüzde yüz böyle çok da fazla bir şey yok arkadaşlar.
bunun boyutunu küçültmek gerekiyor. Ee,
Gerçekten işimize yaradı. Biz ne yapmış olduk arkadaşlar? yüz yirmi megabaytlık olan dosyamın boyutunu ben de yirmi dört, yirmi megabayta indirmiş oldum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Videoma bir like atarsanız ayrıca sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.